Merhaba değerli takipçilerim. Bugün de Mahsun Duru'nun tarlasındayız. Üretime destek için buradayız. Ee, fıstık bahçesine çevirmiş ama otlanmış. Sanki yıllardır el değmemiş gibi. Bugün işte burayı az buçuk şöyle tırpanla temizlemiş olduk. Baktık ki olmuyor. Traktörü çağırdık, sürüyoruz. Başladık sürmeye, bakalım. İnşallah temiz bir iş olur. Kendisine hayırlı olsun. Üretime desteği için de kendisini teşekkür, kendisine teşekkür ediyoruz. Umarım her insan bu şekilde üretir. Burası konum olarak Korkuteli diyelim. Köyler. Gördüğünüz üzere böyle. Şöyle bir üç yüz altmış döneyim, bilenler varsa yazsın. Buranın neresi olduğu, hangi köy olduğu.
Ya bizde şey vardı, kaybolmuş ya. Zımpara vardı, zımpara.
Burası yaklaşık altı dönüm falan. Yani çok güzel bir yer. Darısı herkesin başına. İsteyenin, dileyenin ve yapmak isteyenin özellikle. Yani bu işler biliyorsunuz insanlar para kazanmıyor diye yapmıyor. Fakat şunu unutmayın. Köylü milletin efendisi bugün tarım ve hayvancılıkta olan para hiçbir şeyde yok. Ağaçlarımız bu şekilde. Aşılı olanlar var, aşısız olanlar var. Ee, bol verim alması dileğiyle diyoruz. Kendisine hayırlı olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.